Messi ve Ronaldo'nun en çılgın yedi şakası başlıyor. Gülmeye hazır mısın? Messi Ronaldo'nun ayakkabısına ses çıkaran cihaz yerleştiriyor.
Ronaldo'nun ayakkabıları nerede? Bulmam lazım. Buldum. Şimdi içine şu ses çıkaran şeyi yerleştireyim. Sakın Ronaldo'ya söylemeyin.
Antrenmana gideyim.
En büyük Messi.
Ne oluyor? Bu ses ne?
En büyük Messi.
Ayakkabıdan mı geliyor o ses?
Gördün mü Ronaldo? Ayakkabım bile en büyük Messi diyor.
En büyük Ronaldo diyenler abone olsun. Şu Messi'ye gösterelim.
Barcelona formalı Ronaldo.
Neymar, sihirli bir iksir yaptım. Şunu Ronaldo'nun sırasına dökelim. Ronaldo çok sinirlenecek. Keriz'in hiçbir şeyden haberi yok.
Ne oluyor? Bu Barcelona forması nereden çıktı? Messi, bu senin işin mi?
Lütfen kanala abone olalım.
Hocam bakın, Messi ile Neymar bana ne yaptılar?
Arkadaşınıza yaptığınızın aynısını size yapacağım. Çabuk giyin bu formaları.
Ronaldo haklı diyenler kanala abone olsun.
Ronaldo'nun dişleri vampir gibi oluyor.
Bu sihirli damla sayesinde vampire döneceksin Ronaldo, ha ha ha. Ronaldo'nun suyuna sihirli damla koydum. Derste çok güleceğiz.
Çok susadım. Öğretmenin verdiği ödeve çok çalıştım. Şimdi derste beni göreceksiniz arkadaşlar.
Evet Ronaldo söyle bakalım en iyi şut nasıl atılır?
En iyi şut.
Kes kes kes. O dişlerinin hali ne? Dalga mı geçiyorsun bizimle?
Dişlerim nasıl bu hale geldi? Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın.
Ronaldo Messi'yi havaya uçuruyor.
Messi geçen gün sandalyeme yapışkan sürmüştü. Ben de onu havaya uçuracağım. Siz de lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Günaydın arkadaşlar. Bugün çok mutluyum, ha ha ha. Ho ho ho. Ne oluyor? Allah.
Güzel işe yaradı. Messi uçtu. Şimdi sırada Haaland var. Planı açıklıyorum. Abone olmayı unutmayın.
Messi Ronaldo'yu sandalyeye yapıştırıyor.
Bu yapıştırıcıyı Ronaldo'nun sandalyesine süreceğim. Ha ha ha. Çok güzel oldu. Birazdan gelir.
Günaydın arkadaşlar. Oturup öğretmeni bekleyeyim. Bu ne bir ıslaklık var. Öh, sandalyeden neden kalkamıyorum?
Ne oldu Ronaldo, yoksa yapıştın mı? Ha ha ha.
Wow! Şimdi sen naneyi yemedin mi? Bu sandalyenin ayağını Messi'ye vurmamı isteyenler abone olsun ve beğensin.
Sahada yatak. Messi Ronaldo'yu sahaya taşıyor.
Yeni yatak odanı çok seveceksin Ronaldo, ha ha ha.
Ne oluyor? Neredeyim ben? Siz kimsiniz?
Günaydın Ronaldo, yeni yatak odanı beğendin mi?
Messi? Neredeyim ben, buraya nasıl geldim? Ne güzel uyuyordum.
Ben getirdim. Üşüdün mü? Yoksa altına mı işedin Ronaldo, ha ha ha.
Bu sefer çok oldun Messi. Bu sefer çok oldun Messi. Messi'yi rokete bağlayıp uzaya göndermemi isteyenler abone olsun.
Ronaldo Messi'ye çocuk pantolonu giydiriyor.
Messi, en sevdiğim pantolonu ne hale getirmişsin? Bu pantolonu sana giydireceğim. Lütfen siz de abone olun ve beğenin. Bana destek verin. Bu pantolon hali ne lan?
Birazcık çekmiş. Ne olmuş yani?
Eğer bunu giymezsen müdüre kopya çektiğini söylerim.
Rezil oldum.
Aferin giydin ama ben yine de müdüre gidiyorum.
Dur, söz verdin Ronaldo.
Görüşürüz Messi.
Sence en komik şaka hangisiydi? Birden yediye kadar yorumlara yaz ve videoyu beğenmeyi unutma. Futbolu seviyorsan abone olmayı ve Shorts videolarımıza da göz atmayı unutma.